Adım Mehmet Ensari, Bursa Gaz Bilgi Teknolojileri Müdürüyüm. Bursa Gaz 1992 yılından beri Bursa ilinin doğalgaz dağıtım ve pazarlama faaliyetlerini yerine getiriyor. Bu faaliyetleri yerine getirirken ileri teknolojilerin tüm imkanlarından faydalanıyoruz ve bu konuda ciddi yatırımlar yapıyoruz. Bağlı bulunduğumuz Alman enerji devi EWE 90 yıldır yaklaşık Almanya'da elektrik, su ve gaz dağıtımı faaliyetlerini yerine getiriyor. Bu konuda ciddi bir know-how transferi de oldu ülkemize. Bursa Gaz 3 yıldır, yaklaşık 3 yıldır devam ettirdiği veri kalitesi projesinin devamında Mart 2013 tarihi itibariyle BWBI projesi dediğimiz ve şirket içinde ayna projesi olarak adlandırdığımız projenin startını verdi. Bu kapsamda öncelikli olarak şirket temel ihtiyaçlarının belirlenmesi, rapor envanterlerinin çıkarılması çalışmaları başladı. Ve nihayetinde Temmuz 2013 tarihi itibariyle de projenin kick-off'u yapıldı. Bu projeyi SAP BW ve BI projelerine fokuslanmış IBSS ile yapmayı tercih ettik. Bu konuda IBSS 5 kişilik ekibiyle beraber çok çözüm odaklı bir yaklaşım gösterdi proje boyunca. Bursa Gaz olarak da 8 kişilik bir ekibimiz bu projede tam zamanlı olarak görev aldı. Çalışmanın sonucunda daha önce birçok farklı sistemden alınan raporlar yerine yönetsel ve operasyonel raporlarımızın tamamı Ayna projesiyle beraber tüm ilgili departmanlar ve bölümler tarafından alınabilir duruma geldi. Bunun yanında yöneticilerimizin şirketin anlık durumunu görebileceği ve gerekli anda müdahale edebileceği dashboardlar hazırlandı. Bu konuda birçok bölüm ve departman için dashboardlar hazırlandı. Ve günün sonunda baktığımızda daha önce birçok farklı sistemden zorlu olarak alınan ve güvenilirliği konusunda sorun yaşadığımız, problemli yaşadığımız raporlamalar yerine şirketin ortak dili konuşabileceği, herkesin aynı perspektiften bakabildiği bir raporlama ve dashboard sistemi gerçekleştirildi. Bu konuda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza ve IBSS'e teşekkür ederiz.